İşte geldik.
Çok güzel bir yermiş burası.
Beğenmene sevindim. Ve iyi ki geldik o zaman. Hadi.
Gerçekten çok güzelmiş. Bayıldım buraya.
Daha önceden gelmedin mi hiç buralara?
Küçükken bizim bu civarda bir yazlığımız vardı. Babam kendi elleriyle yapmıştı. O zamanları hayal meyal hatırlıyorum. Sonra babam vefat edince satmak zorunda kaldık. O zamandan beri de hiç gelmedim.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Hoş bulduk. Ya sizin şu meşhur serpme kahvaltınızdan istiyoruz. Yumurtayı nasıl istersin? Ben peynirli severim.
Ben de.
Bak, bir ortak noktamız daha. Gerçi ben bunu biliyordum.
Nereden biliyorsun?
Annen söylemişti.
Annemle benim hakkımda mı konuştun?
Evet, hep konuşuyoruz.
Nasıl yani?
<laughs> Ya şaka yaptım şaka, tamam sakin ol. Bir keresinde annemden omlet istemiştim. Benim de kızım sever demişti. Ya onu hatırladım. <laughs> Ya pardon. İki tane peynirli omlet, e, iki de çay alalım. Başka bir şey ister misin?
Yok.
Teşekkürler. Beklediğini unuttuk, iyi mi?
Ay ayıp oldu. Arada benim de başıma geliyor biliyor musun? Ya geçen gün kulüpte bir sipariş alacağım. Bir çift vardı. On dakika tartıştılar. Benim orada beklediğimi bile unuttular.
Ya biz yine iyiyiz yani.
Evet.
Çok acıktım ya, biliyor musun?
Ben de çok acıktım.
E burayı beğendiysen arada kaçarız artık buraya.
Burak, bu ilk ve son. Yani ben buraya gelişimi arkadaşça görsem bile benim için çok yanlış bir şey. Bak beni çok zor durumda bırakıyorsun. Annem beni burada seninle görürse mahveder. Evde bile bin kere tembih ediyor. Kızım oğulları var. Kızım ortalarda pek görünme diye. O yüzden öğrenirse beni öldürür.
Sen annenden korktuğun için bana böyle davranıyorsun.
O da var tabii.
Başka ne var ki?
Uf Burak, soru sorup durma bana. Bak, ben anneme bu zamana kadar hiç laf getirtmedim. Ya mutfağa giderken bile elli kere kontrol ediyorum etrafı. Ortalarda görünmeyeyim diye bahçeye bile zor çıkıyorum. Beni anlıyor musun? Ben işimden olmak istemiyorum. Hani iki gün sonra kulüpte laf çıkar. Ben işimden olursam çok kötü olur. Senin düşünmeden yaptığın şeyler beni etkiliyor.
Anladım. Özür dilerim. Ben bu açıdan gerçekten düşünememiştim. Yani bundan sonra daha dikkatli olacağım. Sana söz veriyorum. Ama şu an madem buradayız, buranın keyfini çıkartalım. Olur mu?